Hello, hello, hello arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Tabii ki de ne yapacaksınız başka? Beni oturdunuz, benim videomu izliyorsunuz yani şu anda eğer beni dinliyorsanız. Tabii ki de videomu izliyorsunuz. Benim sorduğum soru da çok saçma yani. Ay bu Mika Raun izlemekten böyle o hello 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 diye böyle balgamlı bir hello söylüyor ya. Neyse, öyle bir giriş yapmaya çalıştım yani. Bu videonun başlığından da gördüğünüz gibi arkadaşlar, Kazakistan'da yo başlığı bilmiyorum ne olduğunu. Bu videoyu tamamen başlattım. Kendim giriyorum. Video başlığını daha sonradan oluşturacağım. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Nasılsınız? Hı? Ne yapıyorsunuz? Şey diyorlarmış şimdi, Vedat Kazakistan'da kafayı yedi. Saçma sapan video girişleri yapıyor. He, kafayı yedim, ne olmuş? Kafayı yedim burada aynen. Yemin ediyorum var ya, şu Kazakistan'a geldim ya. Hani bazı insanların içi var ya, bu içi çatır çatır çatlıyor böyle, bir yerleri bir kemikleri çatır çutur çatır diyor, kıtır diyor, kırılıyor. Yani çatlıyorlar böyle kıskançlıktan. Neyin çekemiyorsunuz? Arkamdan konuşun konuşun konuşun, vıdı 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 vıdı, her bok konuşuyorsunuz. Hala da devam ediyorsunuz ama tabii ki de ben yani başarılı bir YouTuber, başarılı bir Vedat Tuncel olarak geldim yani Kazakistan'da kendime bir hayat kurdum ve burada çalışıyorum, paramı kazanıyorum, her şeyim var, hiçbir problemim yok, her şey yolunda. Bakmayın yani bu kaldığım ev de kötü bir ev yani öyle iyi bir yerde kalmıyorum Kazakistan'da. Yani hatta ben sokakta yaşıyordum ilk geldiğimde burada ve sokakta kaldım bir hafta, hatta bir hafta değil böyle 2-3 hafta sokakta yaşadım ben. Yani çok zor aslında yurt dışında yaşamak arkadaşlar. Yani sizin düşündüğünüz gibi değil. Yurt dışında yaşamak sizin düşündüğünüz gibi değil yani. Çok zor, çok zor. Burada yani benim şimdi kurulu düzenim oldu öyle yani. O yüzden <laughs> Türkiye'ye gel. Ya yemin ediyorum var ya, aklımdan neler neler geçiyor var ya. Üf. Çok şey geçiyor aklımdan. Ay ay. Konuşamadığımız şeyleri konuşamıyoruz işte ama neyse, Allah'tan katıl diye bir özellik geldi de oraya yolluyorum konuşamadığım şeyleri. İzleyin orada. Katıla basıp izleyin. Tamam. Arkadaşlar yani Kazakistan'a taşındım. Artık burada yaşıyorum. Kendime burada bir hayat kurdum. Gerçekten her şey yolunda. Mesela şey soruyorlar. Yani burada nasıl anlaşıyorsun? Arkadaşlar burada Rusça, İngilizce, Türkçe hepsini konuşuyorum. Aslında çoğunluk <laughs> yani Türkçe konuşuyor gibi etrafımdaki insanlar. Daha çok Türkçeyi kullanıyorum. İngilizceyi de yoğun kullanıyorum. Ve Rusçayı çok yoğun kullanamıyorum. Öğrenmeye çalışıyorum Rusçayı. Hani var, biliyorum Rusçayı ama çok iyi değil. Hani Öyle diyeyim. Ha, Kazakça da biliyorum mesela. Ama böyle bazen anlamadığım şeyler oluyor. Mesela yolda yürüyorum. İşte bazen bana böyle birileri dönüp şey diyor. Ey kotakbas diyorlar mesela. Kotakbas ne demek bilmiyorum. Ha, herhalde iltifat ediyorlar ya da beni çağırıyorlar. Bilmiyorum, anlamadım ne demek istediklerini. Ya böyle Kazakça cümleler söylüyorlar. İşte kotam jeme falan diyorlar. Ne demek bilmiyorum ne demek bunlar. Ama olsun yani, komik yani, bana kotakbas diyorlar. Yani bu kötü bir şey değil diye düşünüyorum. Her şey bence normal. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben Kazakistan'ı çok sevdim. Gerçekten buraya böyle yerleştim. Yani hani beni böyle buradan kovsalar, deser ki git ülkene geri dön. Hani kendimi alırım böyle kelepçelerim bir yerlere, derim ki gitmiyorum. Burada kalacağım derim yani. O kadar iyi. Burayı çok sevdim yani. Ve ben zaten Almaty'de yaşıyorum yani Kazakistan'ın en iyi şehirlerinden, en güzel şehirlerinden birinde ve merkezinde yaşıyorum. Gerçekten böyle çok canlı mı canlı, herkesin olduğu, güzel, böyle bol bol gençlerin olduğu bir bölgedeyim. Ve bir de ben zaten Asian country'lerini seviyorum. Şimdi bunu Türkçe söyleyeyim. Yani Asyalı ülkeleri seviyorum. <laughs> Asya ülkelerini seviyorum zaten ben. O yüzden benim için yani Kazakistan gerçekten ideal, güzel bir yer. Ha tamam, Tayland'ı daha çok seviyorum ama yok yani Tayland'a gitmedim. Tayland güzel. Tayland'ı da çok seviyorum. Oraya da gitmek istiyorum. Kazakistan'dayım şu anda. Burası da iyi yani. Vallahi bir sürü Asian'lar, Asian'lar görüyorum. Üf, çok iyi. Yani tabii ki de sebep sadece o değil. Yani burada gerçekten insanlar sıcakkanlı. Ben mesela geldiğimde arkadaşım bana demişti ki ya işte burası Türkiye gibi değil. Yani kimseye güvenme. Biri seninle konuştuğunda falan hani sana çok iyi davranıyorsa bir çıkarı vardır ya da ne bileyim öyle davranmaz yani Türkiye'deki gibi değil. Evet, aslında öyle ama bu bence benimle alakalı olduğunu düşünüyorum ya da belki de ben iyi insanlara denk geldim. Genel olarak çok sıcakkanlı insanlarla tanıştım ve böyle daha çok daha böyle güzel ilişkilerim oldu insanlarla. O yüzden de hani hiç böyle yanlış bir şey görmüyorum. Ha ne? Ya tabii ki de herkes insan. Yani böyle bir, iki, hadi beş tane böyle saçma sapan insan böyle bir tepki vermiştir. Saçma sapan konuşmuştur. Ya da bir markette bir kasiyer sana böyle bir kötü bakmıştır ki bu her yerde var. Bu çok normal. Ama genel olarak burada insanlar tarafından çok iyi karşılanıyorum. Mesela Türkiye'den geldim dediğimde herkes o so cool falan ya o çok iyi, mükemmel falan, işte biz de Türkiye'yi çok seviyoruz. Buradaki insanlar Türkiye'yi çok seviyorlar. O yüzden Türkiye'ye de aşinalar yani sürekli tatile git gel falan da var. Ki zaten aynı, ne diyorlar bunu? Aynı kökenden gelme miyiz? Ne öyle bir şey işte. O yüzden de bir aslında kültürel olarak çok çok benzerliklerimiz olmasa da yine de var. Benzer birçok şeyimiz var. Dil olarak da benzer şeylerimiz var. Mesela Şimdi burada örnek vermeyeceğim tabii ki de. Yanlış söyleyebilirim belki. Ama Kazakça'da birçok kelime, yani bir sürü kelime hatta Türkçe'ye çok benziyor. Tamam, şimdi Kazaklar izliyorsa alınmasınlar yani. O zaman şöyle de diyebiliriz. <laughs> Yani Türkçedeki birçok kelime Kazakça'ya çok benziyor. Böyle diyebilirim, fark etmez. Yani anlatmak istediğim benziyorlar ve o yüzden mesela bazen Kazakça konuştuklarında anlayabiliyorum. Yani Rusça konuştuklarında da anlıyorum zaten. Rusçayı artık çözdüm neredeyse. Buranın havası nasıl? Almaty'nin havası İstanbul gibi arkadaşlar. Böyle karmaşık yani, bir soğuk, bir sıcak, bir yağmurlu gibi. Yani bunlar hepsi bir anda olmuyor tabii ki de. Ama İstanbul'un havası gibi yani, iklimi İstanbul'daki gibi. Şu anda sonbaharda mıyız yoksa ne yapıyoruz? Kışa mı girdik? <laughs> Sonbahardayız şu anda mesela. Kar yağdı, yerler bayağı bir soğuk oldu. Mesela şu an bugün hava sıcak. Yani böyle ilginç bir hava değişimi var burada. Yani ama yazın mesela çok sıcak, kışın da çok soğuk oluyor benim anladığım kadarıyla. Daha kışı tam olarak yaşamadım ama yazı yaşadım. Çok sıcak arkadaşlar. <laughs> Yani çok sıcak valla. Keşke bir soru cevap yapsaydım böyle Instagram'dan. Burayla ilgili merak ettiğiniz şeyleri söyleseydim. Ama benim aklıma gelen her şeyi böyle kısa kısa söyleyeyim. Bir de şey var mesela, burada Türkiye ile kıyaslayabileceğim bir şey var mesela. Trafik ışıklarının olmadığı yerlerde yaya geçitleri oluyor ya. Mesela burada sen yola adımını attığın anda o yaya geçidine arabalar duruyor. Yani orada ışık olmasına gerek yok. Arabalar direkt duruyor yani. Sen oradan geçiyorsun yavaş yavaş. İstiyorsan koş. Neyse. Ama Türkiye'de nasıl? Sen yaya geçidine adımını at. Oradan zang diye bir bip diye basıyor kornaya. Üstüne bir de küfür ediyor. Bir de üzerine sürüyor. Yani seni ezmeye çalışıyor. Türkiye'de de böyle bir şey var. Şimdi tamam, bütün Türkiye'deki sürücüler için böyle demiyorum ama genel olarak maalesef böyle. Ama benim burada o dikkatimi çekti mesela ilk geldiğimde. Ha, o kadar şey hissediyorsun ki kendini böyle özel hissediyorsun. O kadar şeyiz ki normalde bu çok normal bir şey olması lazım. Ben böyle yaya geçidinden geçerken böyle geçiyorum. Kendini insan bir özel hissediyor, anladın mı? Yani o kadar görmemişiz ki yani Türkiye'de onu. Burada onu yaşayınca ilk geldiğimde böyle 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 yürüyorum yaya geçidinden. <laughs> Ama şimdi alıştım tabii ki de, artık böyle normal sıradan bir şey gibi görüyorum yani burada. Burada sokak hayvanları yok. Çok nadir bir şekilde köpek görebiliyoruz sokaklarda. Kedi de görebiliyorum ama çok nadir. Yani Türkiye'deki gibi her yerde sokak hayvanları yok. Biraz politik bir durum, içine çok girmeyeceğim. Burada belediye hayvanları topluyor. İşte artık ne yapıyor siz düşünün yani. Hani öyle diyorlar, bilmiyorum. Ha, evinde köpek besleyen, kedi besleyen insanlar da var ama sokaktaki hayvanlara maalesef iyi bir şekilde bakılmıyor ki toplanıyorlar dediğim gibi. Ve aynı zamanda şöyle bir şeylere de çok denk geliyorum.
Ki bu her yerde var ama burada daha çok benim bildiğim kadarıyla. Sokak hayvanlarını dövüyorlar anladığım kadarıyla, tekmeliyorlar falan. Çünkü mesela ben köpek falan köpek görüyorum. Yani gidip sevmek istiyorum. Gel küçük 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 diyorum. Köpek benden kaçıyor. Yani daha yanına yaklaşmadan kaçıyor. Ya yemek vermek istiyorum. Daha yemeği yere böyle yani götürüyorum, bırakacağım. Köpek kaçıp gidiyor. Çünkü korkuyor insanlardan. Yani ben daha hani gözümle sokakta bir köpeğe vuran bir insanı görmedim açıkçası. Ama yani bir köpek bir insanlardan korkuyorsa demek ki bunda bir sorun vardır. Ama genel olarak burada ben her şeyi beğendim. Bir de mesela şöyle bir durum var. Hani belki burada bu kadar rahat olmamın sebebi şundan dolayı olabilir. Mesela Türkiye'de hani Türkçe konuşuyorsun, değil mi yani? Her şeyi biliyorsun. İşte ekonomi problemleri, işte devlet problemleri, ne bileyim cinayetler, bir şeyler. Her şeyi görüyorsun ve her şey geliyor kulağına ve sürekli bir stres içinde oluyorsun artık yani böyle hani 18 yaşında insan oluyor sana 40. Bu oluyor. Ha, burada şöyle bir durum var. Daha henüz Rusçayı veya Kazakçayı böyle %100 bir şekilde bilmediğim için buradaki mesela ekonomik durummuş, koronavirüsteki sayılarmış, işte ne bileyim devletin yaptığı iyi veya kötü şeylermiş ya da bir böyle politik sorunlar vesaire hiçbir şey bilmiyorum. O yüzden yani kafam o kadar rahat ki. Tek yaptığım burada her şeyin tadını çıkarmak. Böyle bir durum söz konusu. Eğer bu tarz böyle konuşmalı falan işte sohbetli videoları seviyorsanız bunu belirtin. Arada yapalım böyle. Ama ben daha çok vlog çekmekten yanayım. Ama biraz havalar soğudu. Ama yani kendime böyle bir küçük bir vlog kamerası aldığımda dışarıda yağmurlu ve karlı olmadığı zamanlarda vlog çekmeyi düşünüyorum. Biraz yoruldum, o yüzden böyle bir hafif modum düştü gibi olmuş olabilir. Hemen şöyle şunları da hatırlatayım. <laughs> Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Yani umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olun. Ama diyorsanız ki ya Vedat sana böyle biraz daha fazla destek olmak istiyoruz. Katıl butonuna basıp oradan üye olursanız da çok sevinirim. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kamera deliğine mi bakıyorum? Evet galiba. Bay bay. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Çu. <laughs> Ay inşallah güzel olmuştur.